Merhaba sevgili 4. sınıf öğrencileri. Bu videomda matematik dersinizden ikinci dönemin ikinci yazılıya hazırlık sorularını sizlerle beraber çözeceğiz. Sizlerle beraber diyorum, her sorudan önce siz videoyu durdurup kendiniz cevabı yapın. Benim yaptığım çözümle karşılaştırırsınız. Böylece kendinizi denemiş olursunuz. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca Instagram'daki Bulbulogretmen sayfamdan beni takip edebilirsiniz. Birinci sorudan başlayalım isterseniz. Yusuf 203 sayfa kitabın 7'de 4'ünü, 4 bölü 7'sini okumuş. Yusuf kaç sayfa okumamıştır? Bu soruyu iki farklı şekilde yapabiliriz. Hemen şöyle göstereyim. 203 sayfaymış kitabın tamamı. 7'de 4'ünü okumuş. 7'ye böleriz. Bölelim. 2'de yok. 20'de 7 2 defa var. 2 kere 7 14. 6 kaldı. 3'ü getirdim 63. 63'te 7 9 defa var. 9 kere 7 63. 7'ye böldük. 4 parçasını okuduğu için 29'u 4 ile çarparız. Çarpıyorum. 4 kere 9 36, elde var 3. 4 kere 2 8. 3 de elde 11. Demek ki 116 sayfa okumuş. Ne kadar okumamıştır diyor. O zaman çıkarma yaparız. Yani 203'ten 116'yı çıkaralım. 3'ten çıkmaz. 13'ten 6 çıktı. 7 burada kaldı 9. Çünkü komşudan alarak gelmiştik. 10 olmuştu. Buraya verdiği için 9 kaldı. 9'dan 1 çıktı. 8. Burada kaldı 1. 1'den 1 çıktı 0. Demek ki 87 sayfa okumamış. İkinci yöntemi de göstereyim sizlere. Şimdi burada Yusuf 7'de 4'ünü okumuş ya. Bize okumadıklarını sorduğu için şöyle yaparız. Kitabın tamamı 7'de 7. Okuduklarını çıkarırız. Ve geriye ne kalıyor? 3 parça kalıyor. Demek ki 7'de 3'ünü okumamış. Yine ne yaparız? 203'ü 7'ye böleriz. Ve bir parçayı buluruz. 29 çıkar. Ben tekrar burada bölmeyi yapmayacağım. Daha sonra bu 29'da 3'ü çarparız. Bakın yine aynı sonuç çıkacak. 3 kere 9 27. 3 kere 2 6. 2 de elde 87 oldu. Demek ki 87 sayfa okumamış deriz. Bu şekilde de bulabilirsiniz. İkinci sorumuzu yapalım. Aşağıdaki açıların çeşitlerini yanına yazınız diyor. Birinci açımız 120 derece. Biliyorsunuz 91 dereceden başlayıp yani 90'dan büyük olan açılar 179'a kadar, 179'da dahil olan açılara biz geniş açılar diyoruz. 180 olduğunda doğru açı oluyor. Demek ki burada 120 olduğuna göre bu geniş açı. Yazalım.
Burası 90 derece. Dik açı. Tam 90 derece olduğunda dik açı diyorduk. 180 derece olduğunda tam olarak buna da doğru açı diyorduk. Ve 90 dereceden küçük olduğunda da dar açı diyorduk. Güzel yazamadım. Şu şekilde dar açı. Bu şekilde sorumuzu tamamlamış olduk. Evet, şimdi geldik 3. sorumuza. Aşağıdaki noktalı yerleri uygun ifadelerle tamamlayınız diyor. Çeşitli ölçü birimlerini birbirlerine dönüştüreceğiz. İlk olarak 650 santimetre, metre ve santimetre olarak yazacağız. Biz neredeyiz? Santimetredeyiz. Hemen merdivenimize bakıyoruz, uzunluk merdivenine. Santimetredeyiz ve bakın metre istiyor. O zaman iki basamak yukarı çıkıyoruz. Yani bölme yapacağız. İki basamak çıktığımız için 100 ile bölmemiz gerekiyor. Yani 2 sıfır sileceğiz. Fakat burada 2 sıfır yok. O zaman silmiyoruz. İki rakamı ayırıyoruz. Bu şekilde yapacağız. Burası metre olacak. 6 metre. Burası santimetre kaldı. Bu şekilde ayıracağız. Diğeri 7 metre 25 santimetre. Hepsini santimetre yapınız diyor. Şimdi metredeyiz. Santimetreye dönüştüreceğiz. Yani iki basamak aşağıya iniyoruz. Bu kez çarpma yapıyoruz. İki basamak indiğimiz için 100 ile çarpacağız şu kısmı. Zaten bunlar santimetre. Şimdi 7 metre demek 100 ile çarptığımızda 700. 25 de burada var. Topluyorum. Ne oluyor? 725 santimetre. Diğeri 6 santimetre 2 milimetre. Hepsini milimetre yapacağız. Bunlar zaten milimetre. Biz santimetreleri milimetreye dönüştüreceğiz. Bakın santimetreden milimetreye bir basamak iniyoruz ve çarpma uygulayacağız. Bir basamak indiğimiz için 10 ile çarpmamız lazım. O zaman 6'yı 10 ile çarptığımızda 60 milimetre oluyor. 2 de burada var, 62 milimetre. Peki 43 milimetre santimetre yapacağız. Milimetreden kalanları da milimetre yazacağız. Milimetreden santimetreye çıkıyoruz. 43 milimetreydi. Bakın bir basamak yukarı çıkıyoruz. Yani 10'a bölme yapacağız. Yukarı doğru bölme yapıyorduk. Bir sıfır sileceğiz ama bir sıfır yok tabii ki sonda. O zaman ne yapacağız? Silmeyeceğiz. Biz de bir rakamı bir tanesini ayıracağız. Burası santimetre olacak. 4 santimetre. Burası da milimetre olacak. Yani 3 milimetre. 15.100 metre kilometre ve kalanlar metre olacak. Bakın metredeyiz, kilometreye gidiyoruz. Metredeyiz. 3 basamak yukarı çıkıyoruz. Yani 1000 ile bölmemiz lazım. 3 sıfır sileceğiz. Fakat sonda 3 tane sıfır yok. O zaman silmeyeceğiz. Ayıracağız biz de 3 kişiyi. 15 kilometre oldu. Bunlar da metre olarak kaldı. 15 kilometre ve 100 metre. 1 kilometre 843 metre.
Hepsini metre yapacağız. Bakın kilometre verdi. Metreye gideceğiz. Yani 3 basamak aşağı iniyoruz. 1000 ile çarpacağız. Bir tane 1000, 1000 eder zaten. 843 de burada var. İkisini topladığımız zaman ne olur? 1843 metre olacak. Buradaki alıştırmamızda litre ve mililitre olarak vermiş ve hepsini beraber mililitreye döndürmemiz isteniyor. Litreleri mililitre yaparken 1000 ile çarpmamız gerekiyor. Litre ve mililitre arasında biner kat oluyor. Yani büyük birimi küçüğe döndürürken çarpma yapıyoruz. Eğer küçük olursa büyüğe döndürmemiz istenirse bölme yapacağız birazdan. Şimdi 7 litreyi 1000 ile çarptığım zaman 7000 oluyor. Altına yazıyorum. 124 de burada var. İkisini topladığım zaman 7124 mililitre. Bu kez küçük birimi büyük birime döndüreceğiz. Mililitreden litreye gideceğiz. O zaman da 1000 ile bölmem gerekiyor. Yani 3 sıfır sileceğim en sondan. Ama 3 tane sıfır olmadığına göre o zaman ben de silmeyeceğim. 3 tane rakamı ayıracağım. Burası olacak litre, 3 litre. Bunlar da mililitre olacak. Bu şekilde ayırdık. 6000 mililitre litreye dönüyor. Bakın küçük birim büyüğe dönüyor. Yine 1000'e böleceğiz. 3 sıfır var bu kez. 3 tane sıfır silebiliriz. Kolay yoldan 1000'e böldük. Ne kaldı? 6 litre oldu. Kütle ölçülerinde de kilogram, bakın ton yapılması gerekiyor. Yani küçük birimden büyük birime gidiyoruz. Kütle ölçülerinde birimler arasında biner biner. Kilogramdan tona işte biner biner. Ya da tondan kilograma 1000 ya da gramdan kilograma biner biner büyüyüp küçülüyor. Şimdi küçük birimi büyük birime döndüreceğimize göre bölme yapacağız. Yani 1000'e böleceğiz. 3 sıfır sileceğiz normalde. Ama 3 tane sıfır olmadığı için silmiyoruz ve ayırıyoruz şöyle 3 tane rakamı. Buradaki ton oluyor 7 ton. Kalanlar da 820 kilogram olarak yazıyoruz. Gramı kilogram yapacağız. 4203 gram diyor. Yine küçük birimi büyüğe döndürüyoruz. Yani bölme uygulayacağız. 1000 ile böleceğiz. 3 tane sayıyı ayıracağız. Bu şekilde bölmüş olacağız. Burası kilogram oluyor. 4 kilogram. Kalanlar da gram olacak. 203 gram. Burada kilogram ve gram verilmiş. Hepsini grama döndüreceğiz. Yani büyük birimi küçüğe döndüreceğiz. O zaman 1000 ile çarpacağız. 12.000 olacak ve 12 birleştireceğiz. 12.012. Şimdi öğrenciler burada bazen hata yapıyorlar. Şöyle. Şimdi burada 12'yi görüyor ya. Burada da 12'yi görüyor. 12 ile 12'yi birleştiriyor. 1212 gram zannediyor. Bu yanlış. Neden yanlış? Çünkü 12 kilogram demek 12.000 demek. Gram olarak. 12 de burada var. Topladığımız zaman bu ikisini şöyle göstereyim. 12.012 olacak. Yani yazarken şöyle olacak. 12.000 bir sıfır araya kendimiz koyacağız. Çünkü bu şekilde yazdığımızda yanlış olur.
Diğer soruya bakalım. Aşağıda verilen üçgenlerin kenarlarına göre çeşitlerini yazınız diyor. Hemen kenar uzunluklarına bakıyoruz. 6, 6, 6. O zaman ne diyorduk buna? Eşkenar üçgen diyorduk. Eşkenar. 7, 7 ve 5. İki kenarı aynı olduğunda ikizkenar diyorduk. İkizkenar üçgen. Her kenar farklı. 4, 6 ve 5. O zaman çeşitkenar diyorduk. Çeşitkenar üçgen. Bu şekilde doldurduk. Dördüncü sorumuzda aşağıdaki şekillerdeki boyalı bölümlerin alanlarının kaç birim kare olduğunu yazınız diyor. İlk önce tam olanları sayıyoruz. Sonra yarımları iki tanesini birleştirip bir bütün haline getireceğiz, değil mi? Sayalım. Bir bütün 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 tane tam var. Şimdi yarımları birleştirdim. Şu ikisi 13 oldu. Şu iki yarımı da birleştirdim. 14. Başka da kalmadı. Demek ki alanımız 14 birim kareymiş. Buna bakalım. 1 bütün 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28 tam oldu. Şimdi yarımları birleştirelim. Bir şurada var, bir şurada. İkisi beraber 29 oldu. Başka yarım nerede var? Şurada var. 30. Evet, her yeri saydık herhalde. Evet. Demek ki buradaki şeklimizin alanı 30 birim kare oldu. Bu şekilde cevapladık. Beşinci sorumuz, yukarıda verilen uzun kenarı 12 cm ve kısa kenarı 8 cm olan dikdörtgenin çevresi ABCD karesinin çevresine eşittir. Buradaki kareye eşittir çevresine. Buna göre ABCD karesinin bir kenarı kaç santimetredir? Bakın zaten soru işaretini görüyoruz. Şimdi biz ilk önce dikdörtgenin çevresini bulalım. 12 ve 8'i görüyoruz. O zaman karşısı da 12 oluyor değil mi? Burası 8 ise burası da 8. İki farklı yoldan bulabiliyoruz biliyorsunuz dikdörtgenin çevresini. Şöyle 12, 12, 8 ve 8 toplama olarak bulabiliriz. Diğer yolu da göstereceğim. 4, 8 daha 12 ne oldu? 20. 2 elde var. 3, 4. Dikdörtgenin çevresi 40 oldu. Ya da şöyle de bulabilirdiniz. Ben genelde öyle yapıyorum. 12 ile 8'i topluyorum. Yani bir uzunla bir kısayı topluyorum şöyle. 12, 8 daha 20 oluyor. Sonra bunu 2 ile çarpıyorum. Niye 2 ile çarpıyorum? Çünkü ikişer tane var. 2 tane 12, 2 tane 8. Birer kere topladım ya. 2 ile çarpıyorum. Yine aynı 40 oluyor. Bu yoldan da bulabilirsiniz. Dikdörtgenin çevresi 40. O zaman karenin çevresi de 40 oluyor. Şimdi karenin bir kenarını buluruz artık. Karenin çevresi nasıl oluyordu? 4 kenarı topluyorduk değil mi? Veya bir kenarı 4 ile çarpıyorduk. Çarpma yoluyla da bulabiliriz. Fark etmez. Ve bütün kenarlar eşit. O zaman ne yaparız? 40'ı 4'e böleriz. Bir kere var. Evet. Cevap 10. Demek ki bir kenar 10 santimetreymiş. Bu şekilde bulmuş olduk. Altıncı sorumuz.
Aşağıdaki yapıların kaç birim küpten oluştuğunu bulup yanına yazınız diyor. Hemen bakıyorum, burada 3 katlı bir yapı var. Bunda da 3 katlı. Bir de arada 1 katlı var. 3, 6, 7. Demek ki burası 7 birim küp. Şöyle 7 birim küp yazabiliriz. Burada bakıyorum 1 katlı, 1 katlı, 1 katlı, 1 katlı. Burası 3 katlı. Bir de görünmeyen var tabii ki. 3 kat oluyor. O zaman 3, 4, 5, 6, 7. Demek ki bu da 7 birim küpmüş. Bu şekilde yapmış olduk. 7. Kısa kenarı 6 metre, uzun kenarı ise 12 metre olan dikdörtgen şeklindeki bahçenin etrafında 2 tur koşan bir koşucu toplam kaç metre koşmuştur diyor. Kısa kenarı 6, uzun kenarı 12. Çevreyi bulalım ilk önce. Diğer kısa kenar da 6, diğer uzun kenar 12. Ne yapıyoruz? Hepsini topluyoruz. Çevresini bulmak için. 4, 10, 16, 2 oldu. 3, 36. 2 tur koştuğu için bir defada 36. 2 defa olduğu için 36 ile 2'yi çarpıyoruz. 2 kere 6 12 ve 72 oldu. Demek ki 72 metre koşmuş oluyor sporcu. Bu şekilde tamamladık. 8. soruda bir grafiğimiz var. Aşağıdaki soruları grafiğe göre cevaplayınız diyor. Koşulan mesafe ve sporcular. Sporcular varmış. Sıla, Kaan, Mert ve Cemre. İşte Sıla 500 koşmuş. 500 metredir muhtemelen. Şuraya metre olarak ben yazayım. Eksik kalmış. Kaan 300 metre koşmuş. İşte Mert 200 metre, Cemre 100 metre koşmuş. Grafik ne grafiğidir? Sütun grafiği diyoruz değil mi buna? İsmi böyle. Ha, buradaki çeşidini yazdım ben. Bir de şöyle olursa ismini yazın derse eğer soruda, gerçi bu soruda ben tam açık olarak yazmamışım ama işte sporcuların koştuğu mesafe ismi olarak bu şekilde yazılabilir. Ben burada çeşidini kastettim. Size onun için onu gösterdim. B. En uzun koşan sporcu kimdir? Evet, 500 değil mi? Metre koştuğu için o zaman Sıla diyoruz. En kısa koşan sporcu Cemre oluyor. Yazdık. Kaan Mert'ten kaç metre fazla koşmuştur? Kaan'a bakıyorum. Şuradan şöyle hizalayarak geldiğimde 300. Mert 200. O zaman 300'den 200'ü çıkardığımızda şöyle kenarda. Neden öğretmenim yazıyorsun? Bunu zaten biliyoruz dediğinizi duyar gibiyim. Neden yapıyorum? İşlemi öğretmeniniz görsün. Yani hani siz yazılı yaparsanız burada bu işlemi yapın ki öğretmeniniz görsün nasıl bulduğunuzu. Yani zihinden yaptığınızda tabii ki 100 yazsanız kabul eder ama yine de işlemi yazmakta yarar var. Ben de tabii üşenmiyorum. Bu şekilde yazıyorum. 9. sorumuz aşağıdaki sayı doğrusunda gösterilen kesirleri yazınız diyor. Dikkat edeceğimiz şey bir pasta kaça kesilmiş? Buna dikkat edeceğiz. Bakıyorum bir pasta 1, 2, 3, 4, 5'e kesilmiş. Diğer pasta da 5'e kesilmiş. Diğeri de. O zaman paydamız 5 olacak.
Tabii ki bunun paydası da 5 olacak. Peki burada işaretli olan yer kaçıncı adımda? Burası tabii 5'e kesilmişti değil mi? 1, 2, 3, 4, 5. adım, 6. 7. 8. adım. O zaman burası 8 bölü 5 ya da 5'te 8 diye okuyabilirsiniz. Diğer işaretli olan yer 8'den sonra 9, 10, 11. 11 bölü 5. Bu şekilde yapmış olduk. 10. soru. Açınımı verilen şekillerden hangisiyle küp oluşturulabilir? Şimdi şıklara baktığınızda hemen anlayacaksınız. C şıkkı olacak cevap. C şıkkı ile küp oluşturulabilir. Çünkü küpün 6 yüzeyi var biliyorsunuz ve 6 yüzeyin 4 tanesi bu şekilde olacak. 2 tanesi de ne olacak? Karşı, yani üst ve alt olarak düşünün. Bu şekilde karşı karşıya olması gerekiyor. Şimdi burada bakıyorum 2, 4, 6 yüzey var ama 5'i sıralanmış. Bunlar olmaz. Bu uygun değil. Burada da 6 tane yüzey yok. 5 tane yüzey var. Burada 2, 4, 5, 7 tane yüzey var. Bu da uygun değil. Doğru cevabımız C şıkkı oldu. 11. sorumuz. Saat 20.40'da başlayan film 1 saat 25 dakika sürüyor. Film saat kaçta bitmiştir? Ne yapacağız? 20.40'ı yazıyoruz. Tabi saat ileriye gitti. O yüzden toplayacağız. 1 saat 25 dakika. Toplayalım. Bakalım saat kaçta bitti. 0, 5 daha 5. 4, 2 daha 6. Şimdi saatleri toplayalım. 1 ve 21. 21.65. Tabi 21.65 diye bir saat olmaz. 60 dakikanın o zaman burada dakikalardaki 60'ı alıp bir saat yapıp yan tarafa vereceğiz. 60 dakikayı aldık. 1 saati döndürüp buraya verdik. 22 oldu. Burada ne kaldı? 5 dakika kaldı. 05. Demek ki film 22.05'te bitmiş. Bu şekilde olacak cevabım. 12. sorumuz aşağıdaki harflerin simetrik doğrularını çiziniz diyor. Burada dikkat edeceğimiz şey simetri doğrusunu çizdiğimizde her iki tarafında eşit olması gerekiyor. Şimdi A harfinde getirip de bu şekilde yatay bir şekilde ayırmayacağız tabii ki. Ne yapacağız? Dikey olarak tam ortadan şu şekilde ayıracağız ve her iki tarafı eşit olacak. Yani simetri doğrusu buradan geçecek. Bu şekilde. K harfinde bu sefer yan olarak çevireceğiz. Böyle ayıracağız. Hemen çiziyorum. M harfinde yine dikey olarak ortadan kesmemiz lazım. Simetrik olması için. H harfinde ister yatay ister dikey kesebilirsiniz. İkisini de gösterelim. Tam şöyle ortadan, benim tahta cetvelimin de bu tarafı görünmediği için, şeffaf olmadığı için eşit yapabiliyor muyum diye kontrol ediyorum. Ya da şöyle yatay da yapabiliriz. Bu şekilde de Simetri doğrusu var. Evet, bu şekilde uygulamış olduk. Şimdi diğer son sorumuza bakalım. Aşağıdaki cisimlerin çevre uzunluklarını altlarındaki noktalı yerlere yazınız diyor. Şimdi birinci şeklimizde kare var. Bir kenarı 8 olduğuna göre çevresini bulacağız. 4 ile çarpacağız. Yani 8 çarpı 4, şöyle şurada göstereyim. 32 olacak. Demek ki 32 santimetre. Dikdörtgenimiz 11 ve 6. Burası da 11, burası da 6. Ne yapacağız? Hepsini toplayacağız. 11, 11, 6 ve 6. 12, 13, 14, 2, 3, 34 santimetre oldu. Burada da çeşit kenar bir üçgenimiz var. 3 tane farklı kenarı var. Hepsini toplayacağız. 7, 5 ve 4 topluyorum. 12, 16. Çevresi 16 santimetreymiş. Bu şekilde yapmış olduk. Umarım sizlere yararlı bir ders olmuştur. Her zaman olduğu gibi iyi çalışmalar, derslerinizde başarılar diliyorum. Başka derslerde görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.